Merhabalar sevgili balık burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar bilmeniz, duymanız gereken mesaj nedir diye açılımımızı yaptık. Önümüzdeki günlerde sizin şu anda bilip duymanız gereken mevzu nedir? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdiden şifa olsun diyorum sevgili balık burçları. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum verdi. Burada hayatınızda bitmiş bir durum ile alakalı. Bu bir bitmiş iş olabilir, bitmiş bir aşk olabilir. Hani bir şeyin bitmesi durumunu yaşamış ya da yaşıyor olabilirsiniz. Yani önümüzdeki süreçte bunu yaşayacak olabilirsiniz. Ama burada şöyle bir konu var arkadaşlar. Bilmeniz gereken şey. Burada özellikle bir şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. Kendi hayatınızla ilgili ya da öğrenecek olabilirsiniz. Burada bir şekilde bilgelik durumu ön planda. Hani bir şeyler hakkında bilgiye sahip olmak ve bu bilgi doğrultusunda yönünüze ışık tutmak gibi, yön almak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir takım korkularınız var. Daha böyle mantıklı hareket edeceğiniz, daha zihin, beyin, kafa çalıştıracağınız, hani kalpten ziyade mantıkla ilerlediğiniz bir süreç olabilir önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Bu da yani bunu yapmanızın sebebi de burada sanki bir bilgiye ulaşmışsınız, bir amacınız var. Bu amaç doğrultusunda arkadaşlar bir takım korkularınızı yenmek. Bu bir bitişle alakalı olarak verdi. Önümüzdeki süreçte böyle bir durum gelişecek olabilir. Yani burada atıyorum bir bitiş yaşadıysanız hayatınız ile ilgili, burada daha mantıklı hareket edeceğiniz, korkularınıza bilgelikle mücadele edebileceğiniz bir süreç olacak dedi kartlarda. Şimdi bu ne ile ilgili olabilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hayatınızda bir annelik enerjisi olan birisi olabilir ya da burada sizden gizlenen, saklanan, hani sizin bilmediğiniz ya da sizin bir şeyleri gizleyip sakladığınız birileri varsa bu kişilerle bir tartışma, bir kavga, bir mücadele içerisine girebilme ihtimaliniz var. Belki de girdiniz ama burada bir terk ediş durumu var. Yani bu durumları kavga, sizden gizlenen, saklanan, size sıkıntı veren konularla ilgili bu durumları bırakıp gitmek enerjisi içerisinde olacağınız bir süreç olacak dedi. Daha çok bunu yaparken arkadaşlar korkularınızı yenip kalbinizin sesine kulak vereceğinizi görüyorum. Burada canlarım bir de şöyle bir mevzu var.
Bir para alışverişi olabilir. Hani bir yerden maddiyatla alakalı bir takım beklentileriniz varsa bununla ilgili de bir takım paralar alacak olabilirsiniz. Eğer böyle değilse arkadaşlar, atıyorum burada hayatınızda birisi vardır. Hani çok alma verme dengenizi bozmuşsunuzdur. Çok fazla verici davranmışsınızdır. Ya da karşı taraf size verici davranmıştır. Burada dengelerin oturacağı, vermeyen tarafın size vereceği, öyle söyleyeyim. Daha böyle alma verme dengesi içerisinde olacağınız bir sürece geçiş yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi burada evle alakalı sorunlarınız varsa ya da bulunduğunuz alanla alakalı bir takım sorunlarınız varsa, hani atıyorum aileyle anlaşamıyorsunuz ya da bir iş yerinde çalışıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz. Ama burada etrafınızda bulunan kişilerle alakalı size kurnazlık yapan <coughs> birileri varsa arkadaşlar, bu birilerine karşı da güçlü olacağınız, belki de sizin kurnazlık yapacağınız bir dönem olacak dedi. Burada güçleneceğiniz, almanız gereken sorumlulukları alacağınızı, belki bu almanız gereken sorumlulukların doğrultusunda bir yerleri terk edip yollar, yolculuklar olabilir, şehir dışı, yurt dışı mesafesi olabilir. Hani böyle bir uzaklık, ciddi anlamda bir gidiş durumu da olma ihtimali var. Ama kötü mü değil arkadaşlar. Bu gidiş durumu neyle ilgiliyse güneş kartını verdi. Bolluk, bereket, mutluluk ve arkasından yıldızları verdiği için arkadaşlar. Burada hem maddi bir başarının olacağını görüyorum. Hem de duygusal anlamda korkularınızı yenmek anlamında pozitif gelişmelerin olacağı güzel bir sürece geçiş yapacaksınız dedi kartlarda işin açıkçası. Şimdi sağlıkla ilgili problemleriniz varsa arkadaşlar, hani uzun bir zamandır sağlıkla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsanız bu sıkıntıların da çözüm bulacağı bir süreç olacak dedi. Şimdi canlarım, burada bir şekilde geçmiş bağlantılı bırakamadığınız, hani sizi zorlayan, bırakamadığınız, bir türlü bitemeyen bir mevzu olabilir. Şimdi bu aile ile alakalı olabilir. Ya bir iş yerindesinizdir, bu işle alakalı olabilir. Ama bitirmek isteyip de bitiremediğiniz bir konuyla alakalı olarak iç sesinizi takip edeceğiniz, birilerinden de destek alacaksınız. Böyle görüyorum. Hani birilerinden de destek alacağınız bir süreç olacak dedi. Şimdi bu destekle beraber hem güçleneceğinizi görüyorum.
Hem de burada çevrenizde bulunan, size zarar veren bir takım kişiler, kurnazlık yapan, zarar veren, ne bileyim mücadele etmek durumunda kaldığınız kişiler varsa arkadaşlar, burada bir şekilde iç sesinize kulak verip o konuda da güçlü olabileceğiniz bir süreç olacak dedi. Ama burada bir zaman kartını verdi arkadaşlar. Şimdi bu bazı konularla ilgili. Bu ne olabilir? Hani bazı korkularınız var. Mesela bu korkularınızla alakalı da zaman daralıyor. Hani bir konuda karar vermeniz gerekiyor. Ya da bir kişinin sizle alakalı karar vermesini istiyor olabilirsiniz. Ondan sonra ama bu artık o kadar zaman geçmiştir ki hani bir an önce olması gerekiyordur. Birazcık zamana ihtiyacınız vardır hala ya da karşı tarafın zamana ihtiyacı vardır. Böyle de bir konu var. Şimdi burada nasıl söylesem sanki mecburi bir zaman durumu var arada. Atıyorum bir olay çözüme kavuşmuştur ya da kavuşacaktır. Bu konuyla alakalı neticelenmiştir durum. Ama sizin atıyorum bir ay bekleme süreniz vardır. Hani ondan sonra adım atabileceksinizdir bir takım şeylere. Hani böyle bir konu var. Bundan dolayı da arkadaşlar daha çok böyle zamana teslim olup o zamanı bekleyip bu süreçte de kendinizi iyileştirmek, şifalanmak gibi konulara eğilim gösterecek olabilirsiniz. Burada bir de kendi arkadaşlar amaçlarınızla alakalı <coughs> bir bilgeliğe de kavuşacak olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle bir durum verdi. Şimdi bu şöyle de olabilir. Şimdi uzun vadedir bir sağlık durumunuz varsa bu sağlık durumuyla alakalı da bir şekilde bir bilgiye kavuşacak olabilirsiniz. Burada bu bilgi doğrultusunda kendinizi şifalandırma konularına da eğilim gösterme durumunuz söz konusu olabilir önümüzdeki süreçte. Ama burada arkadaşlar kalbinizin, ruhunuzun saflığını koruyarak daha çok böyle doğaya, hayvanlara, ne bileyim hani kendinizi mutlu edecek şeylere odaklanarak duygusal anlamda da daha romantizm duyguları içerisinde olacağınız Ve bu romantizm konularıyla alakalı daha çok kendinize güvenebileceğiniz bir süreç olacak dedi. Şöyle söyleyeyim. Eğer bir süredir bir duruma korkularınız yüzünden bağlı kalmak zorunda durumunda kaldıysanız arkadaşlar, burada bir şekilde hani kurban psikolojisine girdiyseniz canlarım, hani kendine acıma, kendine üzülme, ne bileyim hani ben bu işi de zaten yapamıyorum, işte ne olacak, başka çarem yok diye kendinizi sıkıntıya koyduğunuz konularla ilgili olarak arkadaşlar burada bir şekilde davanızla alakalı konu neyse daha çok bence duygusal alanla alakalı verdi. Hani duygularla ilgili şartlara bağlı kurban psikolojisine girme durumu varsa siz ya da karşı tarafın. Burada bir şekilde siz zaman içerisinde aşkın ve duyguların karşı tarafta olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Doğasını öğrenmekle alakalı. Muhtemelen bu süreci yaşamış olabilirsiniz. Bir bekleme süresi verdi ya burada. Sanki arkadaşlar burada şimdi kendine acıyıp bir takım şeyleri yapamama durumu varsa sizde ya da karşı tarafta bir şekilde burada sizin bilerek ya da bilmeyerek aşkın doğasını, ne yapılması gerektiğini, ruhsal olarak kalbinizle ilgili saflığa, saf sevgiye öğrenme durumunun ön planda olduğunu söyledi. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bir şekilde amacınızı fark edeceğiniz ve bu amacınız neyse konu, burada amaçladığınız şeyle alakalı bilgeliğe kavuşacağınız bir süreç olacak dedi. Evet, böyle bir durum verdi. Bakayım bakayım başka ne göreceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir yeri terk etme konusuyla ilgili olarak arkadaşlar bir şeyler öğrenecek olabilirsiniz ya da dediğim gibi farkına varacağınız bir durum olacak olabilir. Bu farkına vardığınız konu neyse bununla ilgili bir yerleri terk etme durumu var. Ama burada hem almanız gereken sorumlulukları alıp hem de daha güçlü olacağınız, çevreden de destek göreceğiniz bir süreç olacak dedi.
Kendinize güvenmeniz gerektiğini söyledi. Bu konu neyse artık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani sağlıklı bir ilişki nasıl olur? Sağlıklı bir romantizm durumları nasıl olur? Bunlarla alakalı belki de bulunduğunuz durumun içerisinden çıkıp yeni bir duruma geçiş yapma evresi de olacak olabilir. Siz ya da aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olabilir. Bakayım başka ne göreceğim arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi bir yerden para alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum verdi. Ön planda olacağınız, daha çok böyle göz önünde olacağınız bir süreç olacak dedi. Burada arkadaşlar Boğa burcu, Akrep burcu, Başak burcu, Yengeç burcu, tekrar bir boğa verdi arkadaşlar. İkizler, Terazi, Kova olabilir. Bir de daha çok su elementi. Su elementinin hepsini verdi diyebilirim yani. Şimdi bu siz de olabilirsiniz. Hayatınızda, aklınızda bulunan kişi de olabilir. Ya da çevrenizde bir şekilde önümüzdeki süreçte haşır neşir olacağınız kişiler olabilir. Evet, böyle bir durum. Bakayım bakayım. Evet. Burada sevgili balık burçları neye dikkat etmeniz gerekiyor? Tekrar bir baş bölgesiyle alakalı belki bir takım sıkıntılar olabilir. Bir de arkadaşlar <coughs> evet şöyle yapayım. <coughs> Her şeyi söyleyelim. Üreme organı ile alakalı sorun olabilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ondan sonra mide ve üreme organı. Mide, üreme organı, bir de baş bölgesiyle alakalı sıkıntılar olabilir. Onlara da dikkat etmeniz gerekiyor dedi kartlarda. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Hangisiyle baksak şununla bakalım. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki bu nedir diyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada bazılarınız için şöyle bir konu da olabilir. Atıyorum birilerine sevginizi göstermiyorsunuz ya da karşı taraf size sevgisini göstermiyorsa birazcık daha böyle arayı düzeltme çalışmaları olabilir. Hani bir kavga durumu, bir tartışma durumu olduysa ya da burada çevre etkisiyle arkadaşlar bir ayrılık konusunu yaşadıysanız. Evet. Burada canlarım sanki böyle hani atıyorum sizi sevdiğini ya da sizden hoşlandığını göstermeyen, sizi böyle birazcık gözetleyen, uzaktan uzağa gözlemleyen ya da sizin gözlemlediğiniz birisi varsa, çevre faktörü dolayısıyla da bir bitiş yaşadıysanız bu konuyla alakalı arkadaşlar daha böyle durumları düzelteceğiniz ve aradaki söylenmemiş şeyler varsa duygu anlamında, sevgi anlamında bunların da söyleneceği, daha güçlü olacağınız bir sürece geçiş yapabilirsiniz dedi. Şu neyle ilgili diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada hani sevdiğiniz birisi olabilir. Yani her ihtimale söyleyeyim. Burada bir şekilde çok düşündüğünüz, ondan sonra bu maddi anlamda da olabilir. Manevi anlamda, duygusal anlamda da olabilir. Hani ya alma verme dengesiyle alakalı burada önümüzdeki süreçte size bir takım hediyeler olabilir. Para gelecek olabilir. Ya da burada şöyle arkadaşlar, hani duygularını göstermeyen birisi varsa ya da siz göstermiyorsanız burada bir şekilde hem hediyeleşme gibi bir durum olabilir. Ya da burada çok uzun vadedir düşündüğünüz, çok zorlandığınız konuyla alakalı olarak, kadersel etkilerin olduğu konuyla alakalı olarak burada size sunulacak ilahi sistem tarafından bir takım ödüller gelecek olabilir. Evet, böyle de bir konu verdi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Diyorum ki bu konu neyle ilgili?
Şimdi arkadaşlar burada şöyle olabilir. Kişi için değişecek olabilir. Tamam mı? Herkes için değişik olacak olma ihtimali var. Ben yine de söylüyorum. Bir kere 10 sizin için önemli bir sayı. Bu çok önemli. Hani 10 sayısı çok önemli. Onu söyleyeyim. Bakıyorum başka bir şey gördüm mü? Yok. Tamam, 10 sayısı sizin için çok önemli. Yani ne olabilir? Atıyorum. Eylül, Ekim olabilir. 9 gün, 10 gün sonra olabilir. 10 hafta sonra olabilir. Burada hani bir takım kayıplarınızın olduğu, maddi kayıp olabilir ya da duygusal kayıp olabilir. Ama burada bir şekilde bir şeylerin eksikliği, bir şeyleri kaybetme durumu ile ilgili aile ya da iş yeri olabilir. Ya da burada uzun vadedir çalıştığınız kişiler, uzun vadedir yani para ve aile <coughs> durumlarının da belki işin içerisinde olduğu, mahkemelik bir süreciniz varsa arkadaşlar, bu mahkemelik süreçle alakalı <coughs> evet, bu mahkemenin de biteceğini, sanki bir mal paylaşımı, para paylaşımı gibi bir şey olabilir dedi. Ne olur? Evet. Yani süreçte arkadaşlar bu ya bir ev olabilir ya da bir evlilik olabilir. Ev, evlilik ya da bir iş yeri bağlantılı zarar gördüğünüz kişiler varsa arkadaşlar, belki bunlarla alakalı da bir takım kararlar verecek olabilirsiniz ya da bir mahkemelik mevzunuz varsa bu mahkemelik mevzunuzun da sonuçlanabileceğini görüyorum. Onlu vadeler verdi arkadaşlar. Dediğim gibi 10 gün olur, ayın 10'u olur. Böyle bir durum verdi. Şunu bir daha sormak istiyorum. Siz bir mahkemeyi mi bekliyorsunuz acaba? Şurada sanki bir şey bitmiş, bir durum bitmiş, bir kurban psikolojisine girmişsiniz bir müddet. Burada bir şekilde bir bağlantının sonuçlanması var. Ama biraz zaman var. Az kalmış yani, çok da zaman yok. Diyorum ki bu nedir? Evet, 10. Ya aileyle direkt 10 verdi arkadaşlar. Net.
Ne olur sonuç? Sonuç ne olur? Evet. Arkadaşlar burada şimdi bakın bazılarınız için almış olduğunuz sorumluluklar varsa mesela ne bileyim ailenin sorumluluğu olur, işin sorumluluğu olur ya da borç olabilir, bir borç mahkemesi olabilir ya da bir miras kalmıştır mesela, mirasla alakalı bir mahkeme olabilir. Onlu vade çok önemli sizin için arkadaşlar. 15 de olabilir. 10 ya da 15 arkadaşlar. 10 ve 15 tarihlere dikkat edin. Burada bu mahkeme ile alakalı durumun çözüleceğini, sonrasında ise hayatınızda yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Eğer mahkemelik durum yoksa da arkadaşlar burada bir şekilde almış olduğunuz sorumluluklarla alakalı sürecin sonuna geldiğinizi, önümüzdeki günlerde bu durumun biteceğini ve yeni bir başlangıç yapacağınızı gördüm. Şifa olsun demek istiyorum. Hoşça kalın.